Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü isim, ünlü menajerin acı günü maalesef en sevdiğini, annesini kaybetti ve birçok sanatçı dostu yanındaydı. Onu hiç yalnız bırakmadı. Haberin detayları geliyor. Ünlü menajer Haluk Şentürk, annesi Yüksel Şentürk'ün ölüm haberiyle yıkıldı. Aralarında Deniz Seki, Aşkın Nur Yengi, Robert Hatemo ve Sinan Özen'in de bulunduğu ünlü isimler Haluk Şentürk'ü bu zor gününde yalnız bırakmadı. Ve Yüksel Şentürk Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde toprağa verildi. Menajer Haluk Şentürk'ün annesi Yüksel Şentürk bir aydır tedavi gördüğü hastanede yaşlılığa bağlı hastalık sebebiyle yaşamını yitirdi. Haluk Şentürk ve ailesi Gölcük Merkez Camisi'nde taziyeleri kabul etti. Cenazeye Deniz Seki, Linet, Aşkın Nur Yengi, Robert Hatemo ve Sinan Özen gibi ünlü isimler de katıldı. Bengü, Merve Özbey, Emre Altuğ, Haluk Levent ve Edis de cenazeye çelenk yolladı. Ve Yüksel Şentürk öğle namazı sonrası kılınan cenaze namazının ardından Şehitler Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bizler de kanalımız olarak Haluk Şentürk'ün annesine Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.